Sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok tatlı bir pembeyle geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım 10, 10, 10'un katları artı 4. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilinizi açtığında yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni, bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Modelin ön yüzünden bir sıra düz örüyorum. Modelin ön yüzünden bir sıra düz örüyorum. Çok güzel bir model. İstediğiniz yerde kullanın. Özellikle bebek örgülerinde, battaniyede. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İşlem yapmadığım için hızlıca örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden de bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Modelimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 6 ilmek düz örüyorum. Sonra buraya ters örerek çift örüyorum. Aynı ilmeğin içinden 2 ilmek. Ters örerek çift örüyorum. 5 ilmek bu şekilde ters örerek çift öreceğim. Ters örüyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 ilmek ters örerek çift örüyoruz. Aynı ilmeğin içinden 2 ilmek alıyoruz.
Aynı ilmeğin içinden 2 ilmek alıyoruz. Bakın böyle ağır ağır yapıyorum. 5 ilmek bu şekilde örüyoruz. Bir ilmek düzümüzü örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Dönüyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek tersimi örüyorum. İpim benden tarafta, bu çift ördüğüm 5 ilmeğimi uzatıyorum. 5 ilmek uzattım. Tekrar 5 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bu çift ördüğüm yere geldim. 5 ilmek uzatıyorum. İpim benden tarafta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düzümü örüyorum. Burada 5 ilmeğim var uzattım. Bu 5 ilmeğimi birlikte böyle alıyorum, düz örerek bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bu uzattığım 5 ilmeğime geldiğimde 5 ilmeğimi buradan girip böyle 5'ini bir alıyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha. Bir doluyorum, bir daha. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. Kenarda bir düz ilmeğim var, örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek tersimi örüyorum. Buradan bu 5 ilmek çıkardığım 5 ilmeğimi tek tek düz örüyorum arka yüzden. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bu topladığım ilmeklere geldiğimde tekrar 5 ilmek arka yüzden düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ters, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Bir modeli bitirdik. Bakın, yaklaştırayım şöyle. Tekrar şimdi bu aşağıda yaptığımızı yapıyoruz. Önden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Önden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arkadan da bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Önden bir sıra düz ördüm. Arka sıradan da bir sıra ters ördüm, geldim. Bakın modelimiz belli oldu. Çok güzel bir model. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örerek çift örüyorum. Aynı ilmeğin içinden iki kez ters örüyorum. Aynı ilmeğin içinden iki kez ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 ilmek çift örerek ters ördük. 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar ters örerek aynı ilmeğin içinden çift örüyorum. Aynı ilmeğin içinden çift örüyorum. 4, 5 ilmek ters ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düzüm ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Döndüm. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Çift ördüğüm ilmeklere geldiğimde bunun 5 tane bunları uzatıyorum ipim benden tarafta. Sonra kalan 5 ters ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bu çift aldığım ilmeklerimi uzatıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum.
Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düzüm var, örüyorum. Sonra buradaki 5 ilmeğimin 5'ini topluyorum. Bir örüyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar buraya geldiğimde bu 5 ilmeğimi topluyorum. Düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. Kalan 6 ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 ilmek tersimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Burada bu topladığım ilmekleri tek tek düz örüyorum arka yüzden. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek topladığım ilmeklerimi arka yüzden düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Bir tane ters ilmeğim var, örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Ön yüzdeyim. Ön yüzden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modeli bitirdik. Nasıl kuracağımızı öğrendiniz. İki modeli beraber çalıştık. Ön yüzden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve bitiriyorum. Modelimiz bu. Bakın. Şimdi tekrar öbür sefer yine bu aralara kuracağız. Her seferinde modelin yerini değiştireceğiz.
Modelimiz böyle. Kamera arkasında ördüğümden büyük parçamı göstereyim size. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Bakın. Çarkı felek gibi çok güzel bir model. Şalda, battaniyede, bebek hırkalarında, bebek kıyafetlerinde her yerde rahat kullanabileceğiniz bir model. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Şöyle bakın. Bu beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.